Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size e, salçalı soslu çok güzel bir makarna tarifi vereceğim arkadaşlar. Benim çocuklarım çok beğeniyorlar bu makarnayı ve sizlere de vereceğim. İlk olarak tenceremize bir litre kaynamış su dökeceğiz. Ve biraz daha kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Kaynamış olan suyumuzun içine iki çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve makarnamızı döküyoruz. Yani bir paket makarna yeterli. Ve bu şekil makarnamızın pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, makarnamız pişerken diğer taraftan sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, önce e, bir çay bardağı kadar sıvı yağ. Yağ ne kadar bol olursa arkadaşlar daha güzel olur. Önce salçamızı eziyoruz güzelce. Ve içine bir tatlı kaşığı kimyon koyuyoruz. Acı sevenler için e, ben pul biberi koyuyorum, bir tatlı kaşığı. E, acı sevmeyenler e, isterseler pul biberini az veya hiç koymayabilirler. Ve kırmızı toz biberi var. Kırmızı toz biber koyuyorum. E, bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Evet, içine bir de e, küçük küçük doğramış olduğumuz sarımsaklar var. Sarımsak içine çok yakışıyor arkadaşlar. Sarımsak ve doğramış olduğumuz maydanozumuz da var. Maydanoz da çok güzel yakışıyor arkadaşlar içine. Şimdi bu şekilde tuz e, arkadaşlar makarnaya koyduğumuz için önce tuz seviyesine bakıp tuz koyup koymamayacağımızı bakacağız. Bu şekilde ocağa koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde ocağa koydum arkadaşlar. Şimdi e, salçamız kızaracak.
Evet arkadaşlar, sosuma birazcık arkadaşlar e, kaynamış e, su döküyoruz. Çünkü e, sosunu iyice suyunu böyle e, krema gibi olması lazım. Az bir şey daha koyalım. Ve bu şekilde çok kısık ayarda biraz daha böyle e, hafif biraz daha pişsin. Diğer yandan makarnamıza bakıyoruz. Makarnamız da olmak üzere. Suyunu çekmek üzere. Arkadaşlar ben e, makarnayı süzmüyorum. Çünkü e, makarnanın vitamini zaten kendi suyunda. Süzdükten sonra vitamini gidiyor. Ben bu şekil biraz daha suyunu çektikten sonra sosu üzerine dökeceğim. Ve öyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet. E, makarnamız da hazır. Şimdi e, makarnamızın sosunu dökeceğiz üstüne. Bu şekilde arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. E, ben suyunu süzmüyorum. Çünkü suyunda vitamin arkadaşlar. Bu şekilde iyice karıştıracağız. Tuzunu koymuştum önceden. O yüzden tuz atmıyorum arkadaşlar. Evet, makarnam pişti. Şimdi de servise hazırladım. Bakın arkadaşlar, çok lezzetli görünüyor. Dumanı çıkıyor. Şimdiden yapan herkesin eline sağlık. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.